Sevgili dostlar merhaba. Bendeniz psikolog doktor Mehmet Şakiroğlu. Ne yapmalı diye sorduğumuz programımızın bugün konusunu teknoloji ve teknoloji bağımlılığı. Teknoloji hayatımızın her alanında iyi ve kötü özellikleriyle bulunmakta. İşin psikolojik tarafını konuşacağımız bu programda acaba bir teknoloji bağımlılığım var mı? Online oyun oynuyorum ama bu artık bir bağımlılık noktasına doğru gidiyor mu? Akıllı telefonuma elim sık sık gidiyor gün içinde belki 100 kere, 150 kere. Acaba burada bir sorun var mı sorularına cevap arayıp hem de bunlara çözüm önerileri sunacağım. İsterseniz önce bir teknoloji bağımlılığına sahip olup olmadığını, böyle bir dertten muzdarip olup olmadığımı anlamak için hangi soruları soracağımızla programımıza başlayalım. İşte bunun için size 4 tane madde önereceğim. Bu maddelerden birincisi yoksunluk. Hemen her programda olduğu gibi tahtamıza yoksunluğu yazalım. Bir, tabii ki tebeşir kullanmanın bu tatlı romantik hali de var. Bu sesler çıkacaktır. Yoksunluk şu. Yoksunlukta ben telefonumu evde unuttum diyelim. Ya da telefonum uzanamayacağım bir yerde. İşte orada yaşadığım duygu çok olumsuz bir duyguysa, kendimi telefon elimde yokken zorlanır halde buluyorsam ya da günde 2-3 saat bilgisayar oyunu oynayan ben o gün sadece yarım saat oynadığım için uykuya dalmakta zorluk çekiyorsam, diğer işlerime odaklanmakta zorluk çekiyorsam, işte buna teknolojiden uzak kaldığım zamanlar olumsuz duygular ve hisler yaşamaya teknoloji bağımlılığının yoksunluk kriteri diyoruz. Şayet teknolojiden uzak kalmak zorunda kaldığınızda siz olumsuz duygu ve hislere kapılıyorsanız yoksunluk maddesi gerçekleşmiş demektir. İkincisi, hemen hemen her bağımlılıkta karşımıza çıkan bir kavram. Onun adı tolerans. Tolerans geliştirilir her bağımlılıkta hemen hemen. Ufak bir dozla başlarsınız keyif veren şeylere. Sonra zamanla bu artar. Bir süre sonra siz 2 saat bilgisayar oynarken artık bu 3 saate çıktıysa, aynı keyfi almak için bir hafta sonra 4 saate çıkardıysanız, aynı doyuma ulaşmak için 6 saat, 7 saat bu sürekli artıyorsa siz bu bağımlılık yapıcı riskli olaya tolerans geliştirmişsinizdir. Yani tolerans sizin o işi yaparken eşit derece doyum almak için sürekli süreyi arttırmanıza denir. Tolerans varsa bağımlılık şüphesi oluşur. Teknoloji bağımlısı olup olmadığımızı anlamaya çalışırken üçüncü maddemiz inkar. Hemen hemen bütün bağımlılıklarda İnkar edilir. Birileri size söyledi, bunu çok kullanıyorsun, bunu fazla tüketiyorsun, bunu fazla yapıyorsun. İşte o noktada bağımlılık riski olan kişiler fazla yapmadığını savunurlar. Ve sizin ona bu şekilde yaklaşımınızdan memnun kalmazlar. Hayır fazla kullanmıyorum der. Hani çocuğunuza evde bilgisayarı fazla kullandığını söylediğinizde yapıyor ya size. Ya da eşinize ya elinden de telefonu hiç bırakmıyorsun dediğinizde yapıyor ya. İşte ona inkar deniyor. İnkar bağımlılık riskini arttıran faktörlerden bir tanesi. Hemen dördüncüsüne gelelim. Biraz hızlı gitmemiz gerekiyor çünkü çözüm önerilerine vakit kalsın istiyorum. Dördüncüsü işlevsellik. İşlevsellikte düşüş. Bu şu anlama geliyor. Bir şeye bağımlı olduğunuzda ona o kadar çok odaklanır, o kadar çok onu yapmak istersiniz ki hayatın diğer alanının işlerini ihmal etmeye başlarsınız. Bu tütün için de geçerlidir, başka bütün bağımlılıklar için de geçerlidir. Zihninizde hep o madde ya da o iş vardır. Bu nedenle okul hayatınız varsa okulu, iş hayatınız varsa işi, eşinizle ilişkinizi, sosyal ilişkilerinizi madde dolayısıyla azaltırsınız. Teknoloji bağımlılığında şayet karanlık bir odanın içinde siz oturup da bir bilgisayar ekranında bütün gününüzü geçiriyorsanız orada çok renkli bir dünya yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Fakat gerçek hayat odanın dışında ve o odanın dışında işiniz, eşiniz, belki çocuklarınız, aileniz, anneniz, babanız var. İşte bunları ihmal ettiğiniz noktada işlevsellikte, sosyal işlevsellikte düşüş ortaya çıkıyor. Şimdi gelelim çocuklara bu konuda bir problemleri varsa nasıl destek olabiliriz bunu anlamaya. Şimdi ilk yaptığımız şey genelde yasaklamak oluyor. Benim daha eskiden böyle üniversitenin ilk yıllarında bilgisayarlar yeni yeni çıkmaya başladığında çok kullanan çocukların bilgisayarları hemen rafların üzerine yerleştirilir. Çocuğun ulaşamayacağı bir yerlere koyulur ve daha doğrusu o teknolojik cihazlara ulaşım tamamen engellenirdi. İşe yarıyor mu? Hayır. Bugün hiç işe yaramaz. Bir çocuk fazla internet kullanıyor diye elinden tabletini aldığınızda onun internetini almış sayılmazsınız. Çünkü internete her yerde ulaşabilir. Bu manada yapmanız gereken şey birincisi onun internette, teknolojiyle ya da akıllı telefonuyla neler yaptığını öğrenmek ve biraz da yanında olmak. Oturunuz çocuğunuzun yanına, online oyun oynuyor. Şöyle bir bakın, ne oynuyor acaba? Tabii ki onun özel hayatına girmeden, onun sınırlarını aşmadan oyun hakkında sorular sorun. Hatta siz de biraz oynamayı deneyin.
Bilgi sahibi olursanız korkularınızdan kurtulursunuz. Bilgi sahibi olup korkularınızdan kurtulursanız zihninizdeki çocuğum internette kesin kötü bir şeyler yapıyor fikrinden de kurtulursunuz. Çünkü artık yeni nesil bizden bu konularda daha bilgili olabilir ve aslında kötü bir şey yaptığını düşünmemiz bizim zihnimizdeki bir hata olabilir. Ne kadar bilgi alırsak o kadar rahatlarız. İkincisi, mesela çocuğumuza evde akıllı telefon kullanımı ile ilgili bir kural koyduk. Dedik ki yemek masasında akıllı telefon istemiyoruz. Bu çocuğa bu kural koyuldu. Fakat kendimiz oturduk yemek sofrasında sürekli elimiz akıllı telefonda. Oğlum ben işim gereği kullanıyorum canım dediğinizde o sizin işinizi falan anlamaz. O sadece şunu görür. Kural sadece benim için var, diğerleri için yok. O yüzden evde teknolojiyle ilgili kuralları koyarken herkes için koyun. Sadece çocuğunuza kural koyarsanız o sizin görmediğiniz her yerde kuralı çiğneyecektir. Bu kuralı neden koyduğunuzu bilin ve kurala lütfen evde herkes uysun. Yasaklamak yok. Kural koyuyorsak biz de uyuyoruz. Çocuğumuzun internette yaptığı şeyler hakkında bilgi sahibi olup korkularımızı azaltıyoruz. Peki bu kullanımları azaltmak için bunun hocam bir kısa yolu yok mu diye soracak olursanız hemen tahtamı silip size çok pratik bir kısa yoldan bahsetmek istiyorum. Tahtamı önce şöyle güzelce sileyim. Yoksunluk, tolerans, inkar ve işlevsellik demiştik. Evden okula giderken tertemiz olan gömlekler okuldan eve dönerken biraz tebeşir tozu olur. Bu işin doğasında bu var. Şimdi 4 adımdan bahsedeceğim size. 4 adımda akıllı telefonların kullanımını nasıl azaltabiliriz? Birincisi yatak odası. En kısa zamanda cep telefonlarının yatak odasına girmesini engelleyin. Tabii bu kuralı nasıl koyuyoruz? Demin bahsettiğim gibi ailece uyacak şekilde koyuyoruz kuralı. Cep telefonu yatak odasına girdiğinde ne yazık ki gençler, 16-24 yaş arası gençler özellikle cep telefonunu sürekli check ediyorlar. Özellikle online oyun oynayanların sık sık cep telefonlarını kontrol ettiklerini biliyoruz. Bakınız kulaklarınızı dört açın, inanılmaz bir oran vereceğim size şimdi. Her 4 gençten bir tanesi 24 saat online. Bu ne anlama geliyor? Yani şu anlama geliyor. Çocuklar uyku sırasında sık sık uyanıp telefonlarını kontrol ediyorlar. Şayet telefon yatak odasında olursa gözlerini açar açmaz elini telefona götürebiliyor. Peki size diyecekler ki ya anne baba yatak odasına telefonu sokmak zorundayım çünkü alarmını kullanıyorum.
Asla kabul etmeyin bunu. Çünkü alarm için bir alarm saati de işi çözer. Bugün işten eve giderken hemen bir alarm saati alıp evde kullanmaya başlayabilirsiniz. İkinci yer. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Telefonları ikinci adımda getirmememiz gereken yer yemek masası. Yemek masası ailenin bir araya geldiği yerdir. Yemek masası ailelerin birbirlerinin sorunlarını dinlediği, şikayetlerini dinlediği, mutluluklarını paylaştığı, birbirlerine minnettarlık ifadelerinde bulunduğu yerlerdir. Şimdi bir yemekte bir bakıyoruz ailedeki bütün bireylerin kafası telefonun üzerinde. Hepsi telefonla özel, kendine özel bir şeyler yaparken hızlıca yemeklerini yiyip kalkıyorlar. Oysa ki bir aile olmanın en önemli özelliklerinden bir tanesi o sofrada bir araya gelmektir. İşte telefonlar yemek masasına getirilmesin kuralı koyduğunuzda paylaşımlarınız da artacak. Aile üyelerine daha derin bir ilişki kurmaya başlayacaksınız. Bu sosyal desteğinizi arttıracak ve aslında aile ortamının size akıllı telefonunuzun ekranından daha fazla şey getirebileceğini göreceksiniz. Bu aynı zamanda bir manevi doyum sağlayacak. Ama kuralı tekrar hatırlatıyorum. Yemek masasına artık telefon getirilmeyecek dediğimizde hepimizin ailece bu kurala uyması lazım. Hiçbir şekilde arada istisnai bir kişi olmasın. O zaman kural inandırıcılığını kaybediyor. İkinci aşamayı geçtik diyelim. Üçüncü aşama. Üçüncü aşama neden var? Onu şimdi açıklayacağım ama hemen o demeyin. Arabada herkes, büyük yazdım çünkü çok önemli. Arabada herkes cep telefonlarını bir kenara koysun. Arabada giderken cep telefonu kullanılmasın. Neden biliyor musunuz? Çünkü arabada yolculuk yaparken siz dış dünyayla temas edersiniz. Çocuklar zaten evin içinde, evden çıktığında okulda. Arabadayken de bütün yolculuk boyunca o telefona bakarlarsa dış dünyayı tanımıyorlar. Oysa ki arabanın camından dış dünyaya açılan o muhteşem pencerede çocuklarımız hayatı öğrenirler. Yaşadıkları şehri iyisiyle kötüsüyle öğrenirler. Bu manada arabada telefonu kapatmak birincisi sizin ve çocuklarınızın şehirle kurduğu bağlantıyı, hayatla kurduğu bağlantıyı arttırırken aynı zamanda akıllı telefona maruz kalma süresini de azaltacak. Hadi gelin dördüncü maddeye geçelim. Dördüncü madde. Ama unutmuyoruz ha, bu araba kuralına siz de uyacaksınız muhakkak. Özellikle arabayı kullanan sakın. Dördüncü madde okul.
Artık işi öyle bir noktaya getirdik ki zaten okullarda telefonlar toplanıyor girişte. Hadi bakalım deyin çocuğunuza. Sen hiç götürme telefonu. Hiç götürme. Neden götürüyor çocuklar? Çoğu zaman bizim endişelerimizden dolayı götürüyor. Ya başına bir şey gelirse, ya kaybolursa, ya arkadaşlarıyla bir yere gider ben haber alamazsam gibi korkulardan götürülüyor. Ama burada bir denenebilir. Çünkü çocuk okula telefonu götürdüğünde bir şekilde onu açabiliyor. Açtığı anda okulun ona vereceği birçok şeyden de uzaklaşmış olabiliyor. Korkmadan teknolojiden ve akıllı telefonlardan 4 adımda sorun çıkardığı yerlerden telefonumuzu arındırabiliriz. Şimdi size bir hikayeyle, güzel bir insanın hikayesiyle bugünkü programı sonlandırmak istiyorum. Bu güzel insan benim Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okuduğum zamandan gelen bir arkadaşım. Hiç çıkmazdı bilgisayar laboratuvarından. Bütün gün bilgisayar laboratuvarındaydı. Biz futbol maçı yapardık, kafelerde otururduk, arkadaşlarımızla gezerdik, çimlerin üzerine oturduk, çayımızı içerdik. O hep laboratuvardaydı. Ve dedik ki bir gün, oğlum sen niye çıkmıyorsun bu laboratuvardan ya, hayatını çarçur ediyorsun laboratuvarın içinde. O da bize dedi ki, ileride herkes hayatını bilgisayarlarla geçirmeye başlayacak. Ben sadece ona hazırlanıyorum. Ondan sonra bize dedi ki, ben internet üzerinden çiçek satmayı düşünüyorum. Ya dedik, internet üzerinden çiçek mi satılır? Her yerde çiçek var. O dediğini yaptı. Bunu başardı. Ve şimdi artık kendisiyle görüşmek istediğimizde randevu almamız gereken tek arkadaşımız o. Bu hikayeyi niye anlattım, bu güzel insanın hikayesini? Çünkü teknolojiden korkarsak çocuklarımızın ileride bir meslek sahibi olmasını da engellemiş olabiliriz. Gelecek teknolojinin içerisinde, gelecek belki o telefonlarımızın içerisinde. Fakat biz bir şekilde teknolojinin zararlarından korunduğumuz, teknolojinin faydalarından maksimum yararlandığımız, gelecekte teknolojinin nimetlerinden de bir şekilde faydalanabileceğimiz bir yaşamı teknolojinin tam orta yerinde kurabilmeliyiz. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. Sağlıcakla kalın.